Nazonun çiftliğinden merhaba. Gün batarken bir de baktım aşağı taraftan bu güzel koyunlar geçiş yapıyor. Hemen koşarak aşağı indim ve koyunlarımızı size gösterdim. Köyümüzün eşrafının koyunlarıymış ama hepsi de yumuş yumuş. Çoban abinin bağırmalarını duyuyorsunuzdur. Kızıyor mu, seviyor mu anlayamadım açıkçası. Yazık. Herkes ekmeğinin peşinde. Herkes yeme içme derdinde. İnsan olsun, hayvan olsun. Bu dünyaya yeme içmeye gelmişiz. Tarladan buldukları yiyecekleri yiyorlar. Bu da merhaba sürümüzün köpeği. Sen neden geldin buraya? Gel bakalım minnoş. Kızıyor çoban abi. Daha nereye gidiyorsun daha diye. Çoban abi kızıyla beraber hayvanları güdüyor derler bizim buralarda. Hepsi de çok tatlı. Bugün akşamı böyle güzel hayvanlarla kapatmak istedim. Herkese iyi akşamlar, iyi hafta sonları diliyorum.